Yatırım piyasaları zorludur. Detaylı analiz desteğiyle piyasalarda yatırım yapmak çok önemlidir. Dinamik menkul değerlerin otuz yıllık geçmişi ve yeni teknolojik yüzüyle sen de yatırımlarında dinamik ol. Hesap aç, ilk üç ay yüzde doksan komisyon iadesi kampanyasından yararlan.
Efendim makroekonomide haftanın son işlem gününden herkese selamlar tekrardan. Bu kez e, her cuma saat on beş itibariyle makroekonomiyi değerlendiriyor olacağız. Enflasyon rakamlarını karşılıyoruz, dış ticaret rakamlarını karşılıyoruz. Bunun büyüme etkileri ne olacak? Politika faizi büyüme ekseninde nasıl şekillenecek? Tüm küresel ve yerel bağlamdaki değerlendirmelerimizi verilerle birlikte aydınlatmaya çalışacağız ve değerli akademisyenlerimiz de bizlere eşlik edecek. Bu doğrultuda piyasaya bakalım. Önceki fiyatlamalar nasıl, ne durumda? Şu an an itibariyle baktığımız süreç içerisinde sıfır nokta yirmi dörtlük bir geri çekilmeyle birlikte bin dört yüz yirmi dört puandan BIST yüz endeksi güne devam ediyor. Dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L'de bir miktar daha dün akşam saatleri itibariyle dolar endeksindeki gevşemeyle birlikte bir miktar daha geri çekilme söz konusuydu. An itibariyle sıfır nokta yirmilik bir primlenme söz konusu. sekiz yirmi dokuz doksan altı seviyesinden an itibariyle işlem görüyor. Euro T L'ye bakacak olursak on seviyesini bir miktar daha korumaya çalışıyor. on sıfır bir altmış seviyesinden işlem görürken sepet kurda ise dokuz on beş yetmiş dört seviyesinden işlemde olduğunu söylemek mümkün. Gram altına bakacak olursak gram altında hem ons tarafındaki yükselişler hem de ardından dolar T L'deki bir miktar daha destekleyici hareketler gram altında da dört yüz seksen beş lira seviyesinden fiyatlamayı devam ettiriyor. Bu kez Borsa İstanbul sonrasında bir miktar daha Avrupa borsalarındaki seyre bakalım. Avrupa borsalarına dair aşılamaya yönelik bir takım haber akışları öne çıkmakla birlikte Euro Stoxx endeksinde sıfır nokta yirmi ikilik bir primlenmeyle birlikte dört bin yirmi üç puandan işlem görürken Almanya DAX endeksinde ise yüzde bir nokta yirmi altılık bir primlenme on beş bin üç yüz doksan seviyesinden işlem görüyor. Fransa C A C ise sıfır nokta on yedilik geri çekilmeyle birlikte altı bin üç yüz altmış dokuz seviyesinden işlem görürken İngiltere F T S E'de ise sıfır nokta otuz beşlik bir primlenme söz konusu. İspanya I B E X'e baktığımız zaman ise yarım puanın üzerinde burada da artı söz konusu. Bununla birlikte A B D tarafına bakalım. A B D vadelilerdeki işlemler nasıl yürüyor? A B D Dow Jones'a baktığımız zaman sıfır nokta yirmi sekizlik primlenme ile birlikte otuz dört bin beş yüz yetmiş üç puandan işlem görürken S and P beş yüzde ise dört bin iki yüz iki puandan işlem görüyor. sıfır nokta on beşlik bir primlenme söz konusu. Nasdaq Teknoloji'de ise sıfır nokta sıfır dokuzluk yatay pozitiflikte on üç bin altı yüz on dokuz seviyesinden işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Bu kez sektörel endekslere bakalım.
İçerideki sektörel endeksler fiyatlaması ne durumda? BIST yüz endeksinin bin dört yüz yirmi beş puandan sıfır nokta on sekizlik bir geri çekilmeyle seansa devam ettiğini söyleyebiliriz. Sanayi endeksinde bir miktar daha burada sıfır nokta elli üçlük satıcılı bir seyirle birlikte iki bin altı yüz elli dokuz seviyesinden işlem görüyor. Haftanın son işlem gününde ise holding tarafında sıfır nokta sıfır dörtlük yatay negatif bir görünümle bin iki yüz kırk dört puandan seyrini sürdürürken ulaştırma tarafındaki satıcılı seyir göreceli bir miktar daha fazla olmakla birlikte bin yedi yüz yetmiş üç seviyesinden işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Teknoloji endeksine bakacak olursak teknoloji endeksinde ise sıfır nokta yirmi altılık bir primlenme ile birlikte bin sekiz yüz doksan üç seviyesinden işlem görüyor. Bu kez dolar T L seviyelerini aktardıktan sonra ve dolar T L'deki bunun bir miktar daha dolar endeksindeki yansımalarını takip ediyorduk. sıfır nokta sıfır üçlük geri çekilme ile birlikte doksan nokta seksen yedi seviyesinden an itibariyle doksan, e, dolar endeksinin fiyatlandığını söylemek mümkün. Euro dolar paritesinde ise bir yirminin korunduğunu söyleyebiliriz. Pound dolarda sıfır nokta sıfır üçlük yatay pozitifle bir otuz sekiz doksan yedi seviyesinden işlem görürken dolar yende ise yüz sıfır nokta on beşlik bir yukarı yön söz konusu. İsviçre frangına bakacak olursak burada da sıfır nokta doksanlık görünüm korunuyor. Emtia tarafına son olarak bakalım. Emtia tarafındaki fiyatlamalara bakacak olursak eğer altın ons tarafında bir miktar daha bin sekiz yüz doların üzerindeki yükseliş hareketleri devamını getirdi. sıfır nokta on sekizlik yukarı yön ile bin sekiz yüz on sekiz dolar seviyesinden işlem görürken Brent petrol ve ham petrolde ise yarım puana yakın düşüşler söz konusu. Brent petrolde altmış yedi nokta seksen iki dolar seviyesinden işlem görürken ham petrolde ise sıfır nokta otuz birlik satıcılı bir seyirle altmış dört dolar seviyesinden altmış dört nokta elli bir dolar seviyesinden işlem görüyor. Evet, bu haftanın önemli konularından bir tanesi hem enflasyon rakamları oldu, ardından ise üzerine gelen Merkez Bankası faiz kararı, bir miktar daha küresel enflasyona dair endişelerin arttığı bir küresel ortamdayız. Yılın son çeyreğine dair de beklentiler bir miktar daha küreselde sıkılaşmaya doğru işaret ettiğini söylemek mümkün. Tüm bu ayrıntıları makroekonomik denge çerçevesinde tartışmak istiyoruz. Ankara Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abuzer Pınar bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pelin Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi öncelikli olarak aslında hep böyle aynı sarmaldan bahsediyoruz ama politika faizi ve enflasyon sarmalından bahsediyoruz. Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinden bu yana en fazla baş edemediği ve sorun olarak karşılaştığı e, nedir? Enflasyon rakamı. Enflasyonla başlamak isterim. Enflasyona bakacak olursak bir miktar daha burada aslında on yedi nokta on dörtlük bir seviyeyle gelişmekte olan ülkelere baktığımız süreç içerisinde görece çok daha yüksek seviyelerde seyrediyor ve politika faizi de yüzde on dokuz. Öncelikle enflasyonla başlayalım istiyorum. Bu enflasyondaki gidişat, Türkiye'nin genelde hep böyle bir talep yönlü enflasyonu vardı ama Brunson krizi sonrasında bir miktar daha iki bin on bir yılı sonrasında özellikle T L'nin değer kaybıyla başlayan süreçte maliyet yönlü enflasyonda karşımıza çıkmaya başladı. Ne dersiniz? Öncelikle enflasyona bir göz atalım istiyorum.
Şimdi şöyle e, düşünebiliriz. Tabii ki enflasyonun bir talep tarafı var. Özellikle harcamalardan kaynaklanan e, bir talep tarafı var. Dolayısıyla Merkez Bankası'ndan aslında biz tedbir beklerken de e, böyle bir e, tedbir bekliyoruz. Yani bu kredi hacminin daraltılması ve talep talebin azaltılması yönünde. Fakat bu dönemde bizim bunun üzerine belki bundan daha fazla e, etkili olan bir maliyet enflasyonuyla karşı karşıyayız. Maliyet enflasyonu dediğimiz şey bir biraz önce söylediğiniz gibi döviz kuru üzerinden e, ülkeye taşınan e, bir enflasyondur bu. Diğer taraftan bunun tetiklediği yurt içi fiyatlarda meydana gelen e, artışlardır. Şu an itibariyle baktığımız zaman Türkiye İstatistik Kurumu'nun e, açıkladığı rakamlara maliyet enflasyonu tüketici enflasyonun iki katı. E, bu oldukça yüksek e, bir düzeydir. Hiç talepten kaynaklanan enflasyon yok anlamına gelmiyor elbette. Ama burada maliyetten kaynaklı enflasyon e, talebin iki katı büyüklüğünde. Dolayısıyla bu da bir sıkıntı yaratıyor. Yani hangi açıdan sıkıntı yaratıyor? Merkez Bankası'nın attığı adımların sonucunun alınması konusunda e, beklenen e, olmuyor. Çünkü biz e, politika faiziyle tedbir almaya çalışırken ağırlıklı olarak talebi kısacak e, şekilde hareket ederiz. Ama maalesef burada ağırlıklı olarak bir maliyet enflasyonu olduğu için burada sıkıntıyla karşı karşıya kalıyoruz. Yani bu sıkıntı nedir? Şudur. Merkez Bankası evet faizleri yükseltir ama bu arada bu ekonomiyi soğutur, ekonomiyi daraltır. Dolayısıyla iki ucu keskin e, hani bir e, sorunla karşı karşıyayız diyebilirim.
Evet, şimdi hocam aslında e, elimizdeki verilere baktığımda da Türkiye'nin e, enflasyonu genelde yüzde on, yani hep çift hanelerde bir seyretme eğilimi var. İşte büyüme artıyor, enflasyon oluyor. E, işte bütçe açığı azalıyor, enflasyon oluyor. İşte kişi başına düşen gelir artıyor, enflasyon artıyor. Yani bir şekilde hep enflasyon karşımıza sorun olarak çıkarken, şimdi mesela bakıyorum Brezilya'ya bakıyorum hocam. Brezilya'da altı nokta birlik bir enflasyon var. E, Tayland'a bakıyorum üç nokta kırk birlik bir enflasyon var. Hindistan'a bakıyorum beş nokta elli ikilik bir enflasyon var. E şimdi Türkiye'nin neden bu doğrultuda mesela çift haneli bir enflasyona yol açan bir üretim modelinden bahsediyoruz? Şimdi biz genelde iki bin iki ve iki bin on bir yıllarında bir miktar daha T L'nin değer kazandığı bir dönemdeydik. O dönemde ne yapılması lazımdı veya şu dönemde ne yapılması lazım ki biz bu enflasyon sarmalından çıkalım? Hep genelde müdahale aracımız politika faizi. Bugün de politika faizini konuşuyoruz ama biraz maliye politikasından da bahsedelim istiyorum.
Şimdi şöyle bir durum var. Bizim mesela bu yıl yaşadığımız enflasyon geçen sene bizim uyguladığımız e, politikalarla ilgili. Biz küçülmeyi kabul etmedik iki bin yirmi yılı için. Bütün ekonomiler küçülürken biliyorsunuz e, dünyada bir Çin ekonomisi büyüdü, bir de Türkiye ekonomisi büyüdü. Eğer e, geçen sene örneğin e, özellikle kamu bankaları üzerinden verilen kredilerde faizleri o düzeyde tutmamış olsaydık, ki bunlar piyasanın çok altında e, faiz oranlarıydı. E, oradan bir kredi genişlemesi yaratarak ekonomiyi yukarıya doğru itmeye çalıştık. Bunun da tabii ki bir bedeli oldu e, bize. Hani şöyle, e, iki bin bir krizinden sonra aslında bu konuda e, çok önemli adımlar atıldı. Hem yapısal anlamda e, hem burada kurumsal e, reformlar e, açısından baktığımız zaman Merkez Bankası yasası e, ve burada kamu mali yönetiminde yapılan e, reformlar çerçevesinde aslında bir hal yoluna girmişti. Ve çok uzun zamandan beri ilk defa enflasyon e, tek haneli rakamlara düşmüştü. Bu ciddi bir kazanımdı. E, bu noktada elbette devam edilmesi e, beklenirdi. Fakat e, tabii iki bin sekiz yılında yaşanan küresel krizin birkaç yıl devam eden e, etkileri, içerisinden geçtiğimiz dönemde bu e, salgından kaynaklı olan etkiler buna izin vermedi. Biraz da bizim politika tercihimiz oldu. Yani iki bin yirmi yılını biz küçülmeyle kabul, e, kapatmayı kabul etmiş olsaydık belki de şu anda bir bu düzeydeki bir enflasyonla karşı karşıya kalmayacaktık. Dolayısıyla biz bir politika tercihi yaptık. E, enflasyon da bir miktar onun bedeli oluyor.
Evet, şimdi e, bir tarafta para politikası kanadı, para kanadı, diğer tarafta ise maliye kanadı var. Şimdi para politikası dönemine baktığım zaman iki bin yirmi yirmi bir dönemi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faiz oranlarına baktığımda hocam, Mayıs iki bin yirmide faiz oranında politika faizi sekiz yirmi beşlerde seyrederken Ağustos'ta bu oran sabit tutuluyor. Eylül'de on yirmi beşe, Ekim'de on yirmi beş, Kasım'a geldiğimiz noktada on beş, Aralık'ta on yedi derken e, en son Mart ayında bir on dokuz önden yüklemeli bir faiz. Şimdi para politikası kanadında bir miktar daha sıkı duruş devam ettiğini görüyoruz. İşte e, dünkü toplantıda Sayın Kavcıoğlu'nun daha öncesinde yapmış olduğu açıklamalarda da bir miktar daha mevcut duruşunda devam edeceği yönünde beklentiler vardı. Ne dersiniz, para politikasındaki bu sıkı duruş enflasyonu indirmeye yarayacak mı? Yani biz genelde hep şunu tartışıyoruz. Zirve yaşandı mı? Ya da zirve devam edecek mi? Bir tarafta çünkü bakıyorsunuz ciddi anlamda da F A O gıda stoğuna baktığımızda ve üretim miktarlarına, fiyatlarına baktığımızda ciddi anlamda orada da bir artış söz konusu. Nasıl öngörüyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, biraz önce söylediğim gibi yani Merkez Bankası'nın enflasyonu kontrol e, edebilme e, imkanı e, enflasyonun kaynağına bağlı ve kullanacağınız araçlara bağlı. Merkez Bankası'nın kullanacağı araçları kabaca biz biliyoruz. Esasen bu politika e, faizi ve bunun dışındaki diğer destekleyici e, kanuni karşılıklar gibi destekleyici araçlarla enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyor. Fakat bu tür içerisinden geçtiğimiz e, dönemdeki e, maliyet enflasyonunun ağırlıklı olması halinde Merkez Bankası'nın attığı adımlar kısmen ancak sonuç verebiliyor. Şimdi biraz önce siz e, maliye politikası da dediniz. Şimdi burada para ve maliye politikası aslında birbirini destekleyici bir şekilde ancak e, kullanılabilir. Şöyle, e, biz geçen sene örneğin e, para politikasını bir araç olarak kullanmaya çalıştık. E, ve faizleri çok düşük düzeyde tuttuk. Enflasyonun da hani altında kaldı bir dönem. Onun bir noktadan sonra enflasyona neden olacağı açıktı aslında. Şimdi ne yapabilirdik peki? Bunun dışında maliye politikası araçlarıyla ekonomiyi destekleyebilirdik. Ki şu anda içinden geçtiğimiz dönemde bunu yapmak zorunda. E, nedir bu? Transfer harcamalarını e, örneğin arttırabilirsiniz burada. İşte biz zaten bir kısmen yapıyoruz. İşsizlik sigortası ödemeleri, bunun miktarının e, ve süresinin e, uzatılması gibi bazı maliye politikası araçlarını da kullanabiliriz. Şu anda içerisinden geçtiğimiz dönemde bunu yapmak zorundayız ve muhtemelen bütçe açığı zaten büyüyecek. Çünkü bu salgın beklendiğinden daha uzun sürdü. Burada işsizliği belli bir düzeyde tutmak ve ekonomik canlılığı korumak için biz maliye politikası araçlarıyla da devreye girmek zorundayız. Ama burada Merkez Bankası'na verdiğimiz, para politikasına verdiğimiz en önemli görev enflasyonun kontrol altına alınması. Benim gördüğüm kadarıyla maliyet enflasyonunun bu düzeyiyle Merkez Bankası'nın enflasyonu aşağı doğru getirme kabiliyeti sınırlanıyor. Neden? Çünkü burada esasen talep enflasyonundan kaynaklı bir durumla karşı karşıya değiliz. Ağırlıklı olarak maliyet enflasyonundan e, enflasyonu ile karşı karşıyayız. Dünya piyasalarındaki bu emtia fiyatlarıyla bizim çok yüksek düzeyde bir enflasyon düşüşü sağlama imkanımız yok gibi.
Evet, şimdi burada küresel bağlamda da bir miktar daha aslında genişlemeci adımlar uygulandı ama şimdi küresel açıklamalar da bize şunu gösteriyor ki yılın son çeyreği bir miktar daha oralarda da artık yavaş yavaş sıkı duruşların gelebileceği yönünde. Dün mesela İngiltere Merkez Bankası'na bakıyorsunuz, tahvil alım programı ile alakalı bir adımını attı ve dolayısıyla Yani bunlar aslında ufak ufak sinyaller olarak da geliyor. Peki bundan sonraki süreçte Türkiye'nin izleyeceği adımlar arasında mesela şunu sormak istiyorum. İşte evet, talep yönlü belki enflasyonu bir miktar daha geri çekebiliriz ama maliyet yönlü enflasyonu nasıl biz geri çekeceğiz? Kurdaki yükseliş hareketleri devamı gelirse eğer, ki geçmiş yıllara bakacak olursak bir miktar daha burada e, ne gibi yanlışlar yapıldı ya da ne gibi e, çözümler eksik, bu çözümlerin konması gerekiyor ki para kanadıyla maliye kanadı birlikte çalışsın. Çünkü biz hep genelde şunu yaptık hocam. Para politikasını destekleyen bir maliye politikası vardı. Aslında şuna doğru geçmemiz gerekmiyor mu? Maliye politikasını destekleyen bir para politikası olması gerekmiyor mu?
Ya şimdi şöyle, o konjonktüre göre değişiyor. Yani daralma döneminden geçtiğiniz zaman daha çok e, maliye politikası gündeme gelirken, genişleme ve enflasyonist dönemlerden geçerken daha çok para politikası gündeme geliyor. Şimdi bunun birazcık hani uygulanmayla da e, alakası var. Fakat şu anda içerisinden geçtiğimiz dönem maalesef sıkıntılı bir dönem. Birinden diğerini tercih etme şansımız yok gibi görünüyor. E, biraz önce söylediğimiz gibi bu yıl e, şu anda sıkça konuşuluyor ve muhtemelen yılın sonuna doğru küresel bir enflasyon çıkacak karşımıza. Bu özellikle rezerv para olan doların miktarının çok artması sonucu, e, emtia fiyatlarının artması, varlık fiyatlarındaki şişkinlikler e, adım adım önümüze bu küresel enflasyonu çıkaracak zaten. Dolayısıyla bu karşımıza çıktığı zaman da bu büyük merkez bankalarından beklediğimiz, Amerika, Avrupa merkez bankalarından beklediğimiz e, sıkılaştırma adımlarının gelmesi. Şu anda zaten faizler sıfırlara yakın e, duruyor. Bizim burada karşılaşacağımız e, zorluk e, bütün e, dünyada faizlerin artması gündeme gelirken biz onları azaltma e, adımlarını atmak zorunda kalacağız. Şu anda çünkü yeterince yüksek e, faiz oranı. Dolayısıyla böyle bir e, sorun ile karşı karşıyayız. Peki makroekonomik denge açısından baktığımız zaman burada ne yapılabilir derseniz maalesef faizleri yüksek tutarak yurt içerisinde para girişini özendirerek döviz kurunu eğer gevşetebilirsek buradan kaynaklı e, enflasyon, maliyet enflasyonunu gevşetme şansımız olur. Aslında böyle bir deneme de yaptık ve bu sonuç da verdi. Fakat daha sonra hani değişik gelişmelerin etkisiyle e, maalesef e, bir e, hem mevcut konjonktürün etkisiyle hem yurt içerisindeki diğer dinamiklerin etkisiyle yurt dışına bir para çıkışı e, olmuş oldu. E, biz zamanında da salgının sona erken ereceğini düşünerek e, bu rezervleri kullanma yoluna da gittiğimiz için e, bu dönemde dolayısıyla bizim için e, araçlarımız maalesef daha kısıtlı.
Ya önümüzdeki dönemde şunu söyleyebilirim. Bir müddet en azından bu yılın son çeyreğine kadar faizlerin yüksek kalması e, gündemde olacak diye düşünüyorum. Faizler e, yüksek kaldığı müddetçe de bu e, döviz kurunda bir miktar gevşeme olacaktır ve buradan kaynaklı bir maliyet enflasyonu düşüşünü sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Hocam şimdi en büyük tartışmalardan bir tanesi de şuydu. İşte e, kredi faiz oranlarındaki yükseliş, politika faizinin bir miktar daha yükselişin reel sektöründe tepkisi e, ortaya konuyordu ama hatta Sayın Kavcıoğlu gerekirse e, sıkı duruş, ilave sıkı duruş, e, ilave sıkı duruş yapılabilir, ilave bir e, ek faiz yapılabilir ifadesinin kaldırmasındaki altında yatan en büyük nedenlerden bir tanesi reel sektörün tepkisi olduğunu söylemişti. Fakat şu nasıl işler, şunu da sormak istiyorum. Yani yüksek kur e, reel sektörün tepkisini çekerken ama yüksek faiz reel, te, reel sektörün tepkisini çekerken diğer tarafta baktığımız süreç içerisinde e, miktar olarak faiz yüksek ama kur da yüksek olunca bu sefer reel sektör ister istemez bir yatırımdan kaçma isteğinde bulunmayacak. Mesela çünkü üfe değişimine bakıyorum. Ocak ayında yüzde iki nokta altmış altılık bir artış var. Şubat'ta bir nokta yirmi ikilik mevsimsel etkiden dolayı bir miktar daha. Mart ayına bakıyorsunuz dört nokta on üçlük. Nisan'da ise dört nokta otuz dörtlük bir artış var. Yani burada ciddi anlamda bir üfede artış söz konusu. Şimdi yüksek faiz yerine düşük faiz, yüksek kur reel sektörü etkilemez mi?
Şimdi e, şöyle bakın, e, hiçbir şeyi kaybetmeden bir şeyler kazanma şansımız yok. Sonuçta her şeyin bir bedeli var. Şimdi bizim maliyet enflasyonumuzun bir boyutu e, yurt içerisinde kurun yükselmesi, e, T L dolar e, kurunun yükselmesi, bir boyutu da uluslararası düzeyde emtia fiyatlarının artması dolar cinsinden. Nihayetinde örneğin bugün bir haber vardı. Yine bakır fiyatlarının zirvede olduğunu örneğin söylüyordu. Özellikle sanayide kullanılan emtiayı düşündüğümüz zaman. Dolayısıyla bir boyutu bizimle ilgili, bir boyutu küresel piyasalarla ilgili. Bu kadar aşırı dolar e, pompalanması piyasalara e, varlık fiyatlarını şişirdi ve emtia fiyatlarını şişirdi. Oradan bir maliyet geliyor zaten. Ama diğer taraftan da bizim attığımız adımlarla döviz kuru üzerinden gelen bir maliyet var. İkisi birleştiği zaman tabii ki yüksek bir enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi sizin soru, sorunuza gelince, şimdi yüksek faiz mi, e, yüksek e, döviz kuru mu meselesinde, şimdi bir şirket bazlı düşündüğümüz zaman yükümlülükler itibariyle bu bir e, fark yaratabilir. E, bir de genel olarak makroekonomik olarak baktığımız zaman Türkiye ekonomisi açısından biz sektörlerin faizden ziyade döviz kuruna daha e, hassas olduğunu görebiliyoruz. Yani şöyle düşünelim. Faizi siz yüzde on yediden on dokuza çıkardığınız zaman burada bir miktar bir maliyet çıkarıyorsunuz. Yıllık maliyeti ne kadardır örneğin? Bunun yüzde bir buçuk iki civarında.
Fakat döviz kuru yediden sekize çıkınca bunun e, çok daha üzerinde e, bir maliyet ortaya çıkıyor. E, özellikle üretimin bir kısmının e, e, ithal girdilerle yapılması nedeniyle özellikle de ihracatçı sektörlere baktığımız zaman e, döviz kurundan kaynaklı olan maliyet faizden kaynaklı maliyetten çok daha yüksek. Ya şunu söylemeye çalışıyorum. Makroekonomik olarak bir denge arayışı içerisindeyseniz burada faiz artışından kaynaklı maliyet, döviz kurundan kaynaklı maliyet yan yana koyup buradan bir tercih yapmak zorunda kalıyoruz ve burada bir denge yakalamak e, arayışındayız biz. Dolayısıyla hiçbir tanesi maliyetsiz değildir. Faizin de maliyeti vardır, döviz kurunun da maliyeti vardır. Biz burada bir denge yakalamaya çalışıyoruz sadece. Ama ben genel olarak Türkiye ekonomisinin döviz kuruna daha hassas olduğunu söyleyebilirim.
Evet, şimdi üretim yapısında bir miktar daha değişimi sağlamalıyız ki aslında döviz kuru olan hassasiyeti de bir miktar daha azaltalım. Büyümeye son olarak gelecek olursam, şimdi enflasyon, büyüme, politika faizi, büyüme, hep bu sarmallar birbirine bu zincirleme etkilidir. Yani e, ilk çeyrekte mesela yüzde altı büyüme bekliyoruz dedi Sayın Bakan. E, Lütfi Elvan'ın yapmış olduğu açıklamada ilk çeyrekte yüzde beş buçuk altı, ikinci çeyrekte baz etkisiyle birlikte çift haneli, yıl genelinde ise yüzde beşin üzerinde bir büyüme bekliyoruz deniyor. Şimdi tam kapanma dönemindeyiz. Ee, bir miktar daha burada belki enflasyonu baskılayıcı bir e, sebebe neden olabilir. Yani bir enflasyonu sağlayıcı, baskılayıcı bir sebep de yol açabilir ama bununla birlikte bir miktar daha ilave destek veri, gerekiyorsa vereceğiz ve ilave istihdama kredi desteği sağlayacağız gibisinden maliye politikasından da bir takım destek açıklamaları da geliyor. Bunu nasıl değerlendiririz?
Şimdi şöyle, bu yıl büyüme olacak. Ee, bu konuda bir şüphe yok. Ee, ülkelerin elbette büyüme düzeyleri farklı olabilir. Küresel ortalama farklı olur. Muhtemelen gelişmekte olan ülkeler e, daha fazla, bizim türümüzden ülkeler daha fazla büyüyecekler. yüzde beş altı civarında bir büyüme e, sağlayacaklar. E, baz etkisi de var e, burada. İkincisi de bu salgın döneminde neler yapabileceğimize dair şu anda daha tecrübeli olmamız elbette e, var karşımızda. Dolayısıyla e, bir ekonomik büyüme olacak. E, burada herhangi bir e, şüphe yok. Fakat e, biz büyüme ile beraber bir müddet enflasyonla da e, mücadele edeceğiz gibi görünüyor. Çünkü büyüme olurken bir taraftan da bunun elbette fiyatlara bir yansıması e, olacak. Diğer taraftan e, mevcut e, hizmet sektörünün gördüğü zararı dikkate alırsak e, maliye politikalarıyla biz e, istihdam piyasasını desteklemeye devam edeceğiz.
E, gelir destekleri veriyoruz nihayetinde. Kısa çalışma ödeneği gibi, işsizlik sigortası gibi e, ödemelerle biz piyasayı desteklemeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Ayrıca da açıklanan paket doğrultusunda üretici sektörlere, firmalara da e, biz destek e, vermek zorundayız. Yani en azından Haziran'a kadar bu bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayını bu desteklerle devam etmek zorundayız e, gibi görünüyor. Bu şunu gösteriyor aslında bize. Yani ekonomik büyümede özünde bir sıkıntı yok aslında. E, fakat salgından kaynaklı e, atipik bir durum ile karşı karşıyayız. Yani içerisinden geçtiğimiz dönem ağırlıklı olarak salgının tetiklediği bir e, durgunluk sorununu karşımıza çıkardı. E, biz de işin bu tarafını e, para ve maliye politikalarıyla desteklemeye çalışıyoruz. Ama içinden geçtiğimiz dönemde ağırlıklı olarak bunu maliye politikalarıyla desteklemeye devam edeceğiz. Çünkü şöyle pratik sorunlar var. Yani hizmet sektöründe kapanma olduğu zaman orada işini kaybeden insan evinde oturuyor ve siz onu bir şekilde desteklemek zorunda kalıyorsunuz. Maliye politikalarının daha fazla gündeme gelme nedeni budur.
Evet, şimdi bundan sonra yine önümüzdeki haftalarda da hocam değerlendirmek isterim Türkiye'nin büyüme modellemesi. Yani bir miktar daha krediye dayalı bir büyüme modelini yıllar boyu benimsememiz bir miktar daha önümüzdeki süreçte de tekrardan belki de daha da işleri zorlaştırabilir boyutlara gelmesini sağlıyor. Biraz daha üretim modelli bir büyümeyi seçmek belki de çok daha etkin ve verimliliği elde etmemizi de sağlayacaktır. Tüm bu ayrıntıları sizle yine konuşmak ve fikirlerinizi almak isterim.
Ee, şimdi şöyle, e, devam ediyoruz. Programı bitirdik mi?
Evet, sonrasında haftaya tekrardan hocam yine sizlerle birlikte devam ederiz dileyelim.
Tamam.
Evet, şimdi e, yine bundan sonraki süreçte efendim makroekonomik dengeler çerçevesinde enflasyon, dış ticaret verisi, cari açık bir tarafta konuşurken Türkiye'nin büyüme kompozisyonlarını da yine her hafta değerlendiriyor olacağız sizlerle birlikte. Bugünkü değerli konuğum Ankara Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abuzer Pınar bizlerle birlikteydi. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Hafta başı görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.